Uygulama alanının sağından giriş yaparak sola dönmek üzere hamlesini gerçekleştirir, geriye doğru ikinci hamlesini yapar ve üçüncü hamlesinde dönüşü tamamlayarak kaldırım, koni veya çizgilere dokunmadan alandan çıkar.
Merhaba arkadaşlar. Kadıköy'de direksiyon uygulama sınav alanındayız. Bugün yönetmeliğe göre yeni olan dar alanda U dönüşü çalışacağız. Önümüzdeki bakın araba çalışıyor. O alan dar alanda U dönüşü alanı. Güven Sokak'tayız yine. Biraz daha yaklaşalım biz de. Arkadakiler de rahatlasın. Sağdaki direğin oradan bakın ileri doğru bir sağda çizgi var. U çizgisi. Sola ve tekrar geri gelen bir U harfi gibi sarı çizgiler var. Solda da bir direk var. Bu iki direğin arasından böyle normal sağa yakın bir şekilde gideceğiz. Sonra oradan sadece 3 manevra hakkımız var arkadaşlar dar alanda U dönüş yaparken. Yani önce tam sol ileri yapacağız. Sonra tam sol geri yapacağız. Sonra tam sol ileri yapınca dar alanda U dönüşü bitmiş olacak. Şimdi biz de biraz daha yaklaşabiliriz. Öndeki bitirmek üzere çünkü alanı. Ne yaptı? Bir ileri gitti. Tekrar geri geldi. Şimdi sola gelip bitecek. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan şu U dönüşü alanının içine arabanızı tamamen sokun. Ondan sonra sola dönmeye başlayın. Yani önceden sola dönmeyin. Önceden sola sinyal verebilirsiniz ama alanın içine iyice girsin. Yani arabanız şu iki direği tamamen geçsin. Ondan sonra da durabilerek başlayabilirsiniz. Peki şimdi evet biz girdik. Arabamıza bakıyoruz. Arkası direkleri geçmiş oldu. Burada tam sol yaptık. Sola sinyal de verdik. Önce sola ileri gidiyoruz. Burada zaten doğru yerde başladığımız için çizgileri geçmiyoruz. Okey değil mi? Güzel. Şimdi tekrar sola ileri yaptık. Şimdi tam sağa geri yapıyorum. Tam sağa geri yapınca da yine böyle yavaş yavaş geri gidiyorum. Arabayı kontrol ediyorum. O çizginin çizgiye değmemesi lazım. Arkadaki çizgiye arabam. Tamam. Şu anda soldaki çizgiyle sol dikiz aynam, dıştaki aynam aynı hizaya geldi. Ortadaki direkle. Şimdi tam sol yaptım. Tabii ki sinyalimi yine vereceğim.
Tam sol yapıyorum. Bu sağdaki ve soldaki direklerin arasından çok rahatça geçtim. Bu kadar kolay bir şey yaptım. Biz buradan sağ sinyal verelim. Ha, sağda doluymuş. Peki biz buradan U dönüş yapıp çıkalım. Yani tekrar dönüşe gideceğiz. Arkadaşlar bu kadar basit. Yani burada bir kısıtlama şu. Sinyalleri unutmamam lazım. Bir de direklere değmeyeceğim. Çizgilere basmayacağım. Ve dar alanda U dönüşü yapmış oldum. Peki. Bugünlük dar alanda U dönüşü bu kadar. Sınavlarda herkese başarılar dilerim. Görüşmek üzere.